Merhaba arkadaşlar, Mehmet Oynuyor kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Süpercan bir de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Devam ediyoruz yani. Devam edeceğiz demeyelim. Ne diyeyim şimdi? Ben de bilmiyorum. Başlarım. Şimdi her gün bir video gelecek. Arkadaşlar onu söyleyeyim, sistem böyle, yani sistemin böyle olacak. Kanala günde bir video gelecek. Bir de gelmeyen günler ise mesela gündüz gelmedi diyelim, gecenin gelebilir. Gece gelmezse de o gün işim çıkmıştır. İşim çıkmıştır. Gelmemiştir yani. O gün zaten kısa bir video çekip bugün video gelmeyecek filan derim ben zaten. Her neyse biz oyunumuza bakalım. <clears throat> Dur. Evet şimdi bunu alalım biz bir.
Düşmeden karşıya geçmek zor olacak.
Nereye karşı? Of. Neden oyun kasıyor? Lan. Oyun kasıyor. Düzelirse makbule geçer. Duralım, düzelsin.
Düşmeden karşıya geçmek zor olacak.
Bence de zor olacak. De benim bilgisayarımsa hele hele ay ben seni hele hele daha zor olacak. Ama buradan belirtelim.
Düşmeden karşıya geçmek zor olacak.
Lan burada herhalde uzun sürecek geçmem. O yüzden herkesten şimdiden özür diliyorum. Hey.
Düşmeden karşıya geçmek zor olacak.
Tamam, anladım. Zor olacak, evet. Ya. Göstereceğim ben sana, merak etme, şimdi bekleyin. Geçeceğim ya. İnanıyorum kendime.
Düşmeden karşıya geçmek zor olacak.
Ulan ben daha ilkte düşüyorum. Nasıl geçeceğim oraya acaba? Demin baya bir ilerledim ama geçemedim.
Düşmeden karşıya geçmek zor olacak.
Lan! Takla attı. <laughs> Ay. Sinir oldum bak şimdi. Geçeceğim. Geçemezsem rüyalarıma girer.
Düşmeden karşıya geçmek zor olacak.
Şu an geceleyin saat kaç? Bakamıyorum şu an. Saat kaç? Saat 12. Gecenin 12'sinde video çekiyorum. Benim bilgisayar gecenin 12'sinde de kasabiliyor. Bu kadar profesyonel yani. Profesyonel. Dur şimdi. Evet. Evet. Hayır. Allah kahretsin ya Allah. Sinir ettirdi bak şimdi beni. Olmadı. Bu sefer olacak ama. İnanıyorum.
Düşmeden karşıya geçmek zor olacak.
İnanıyorum bu sefer olacak. Dur kasıyor dur. Hiçbir şeye basma. Dur olduğun yerde. Kasıyor kasıyor bilgisayar. Oyun kasıyor. Ve 5 FPS'den yukarı çıkmıyor. Derken çıktı birden. Ve burada zıpla böyle. Ve sonra karşıya geçelim. Çok güzel. Kaç tane topladık bakalım şimdi. Bakalım. 24 adet toplamışız çöp. O da iyi bir şey. Geçtik. Ne oldu? Heh, tamam. Demin görüntü. Dur lan, neyle topluyorduk? Allah. Şerefsizler. Geberin. Aa, geliyor geliyor geliyor. Geri çekil.
Hareket. Hareket mi yaptınız lan siz benim arkadaşa? Aa! Bana vuruyor. İpneye bak ya. Gel gel gel. Evet. Çöp varsa alalım. Çöp var mı? Yok burada herhalde. Gidelim şimdi. Nerelere geldik ya? Lan. Alın lan size sopa sopa size sopa. Lan erkekler sar mı lan mı? Üçe tek dalıyorsunuz. Üç kişiye tek dalıyorsunuz lan. Hayvanlar. Geber geber geber. Evet. Al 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 al. Al şunları. Koş.
Ne kadar da lezzetliymiş.
Ne kadar lezzetliymiş.
Çok iyi geldi.
Evet ve yine birileri daha geldi. Ve oyun çökecek bu sefer. İçime doğdu. Gel gel gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Siz dayak istiyorsunuz. Gel gel gel. Sizi öyle bir evire çevire bir döveyim. Gel gel gel. Gelin siz de hop. Tamam. Şimdi ne yapacağız burada? S.
Bunlar alarm dedektörlerine benziyor. Bunlar alarm dedektörlerine benziyor.
Orada bir işaret var. Gördüm. Ya siz hep çıkacak mısınız benim karşıma ya? Gidin yeminle. Sen sinirini bozarsınız. Gel gel gel. Öyle bir evire çevire döveyim mi sizi de bir daha bana sataşabilecek misiniz bakalım. Aha. Gel gel gel.
Çabuk topla topla topla. Puan kaybetmek istemiyorum. Çöpçü geldi. Çöpünüz varsa kapının önüne koyabilirsiniz. Ya Allah'ım yarabbim. Rahat yok mu sizden? Aha. Rahat yok mu sizden yarabbim? Ay ben senin te gelmişini geçmişine. Yarı canım gitti lan sizin yüzünüzden. Gebermiyorlardı ha. O en kötüsü. Gidelim bakalım. Devam et. Alarm modu aktif. Ne oluyor lan? Eyvah.
Ne yaptın Süpercan? Ne oldu? Alarmlar çalmaya başladı. Üzerine doğru uçan cisimler yaklaşıyor. Henüz tanımlayamadık. Süpercan dikkatli ol. Uçan robotlar bunlar. Canan, uçan robotlar mı? Onlara karşı akım kılıcım işe yaramaz. Ne yapacağız? Robokopterde işimize çok yarayacak bir şey olabilir. Nedir? Topron atıcı. Aferin sana Canan.
Hemen de neler neler getirir.
Süre bitmeden alarm dedektörlerini devre dışı bırakmalıyım.
Buna
Can, yeni görev geldi.
yeni görevi boş ver şimdi.
Can, sen sisteme gir. Ben şifresini bulmaya çalışıyorum. B, G, D, B. Şimdi sıra ikinci şifrede.
Hadi çabuk.
B, M, B, U.
Evet. Evet. Ve şimdi geri mi döneyim? Burada var mı başka? Var ama
Topran atıcıya geri dönmeliyim.
bence de geri dönmeliyiz. Nasıl kullanılıyor? S. Nereden gelecekler, buradan mı?
Vay şerefsizlere bak. Uçarak geliyorlar. Ne biçim ne atıyor lan bu? Top mu atıyor? Ne atıyor? Ne attığı da belli değil. Gel gel. Gel gel gel. Ben size soracağım. Tak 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 tak. Gel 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 şerefsizlere bak ya. Utanmadan bile geliyorlar. Lan. Koş. Vay şerefsizler. Bir de üstüme doğru geliyorlar. Çarp.
Süre gitmeden alarm dedektörünü devre dışı bırakmalıyım.
Koş. Burada vardı bir tane. Nerede o? Burada. Çabuk.
Can, sen sisteme git.
Çabuk.
Ben şifresini bulmaya çalışıyorum.
Evet. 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 Tamam, ikinci şifreyi söyle çabuk.
Şimdi sıra ikinci şifre.
Tamam biliyorum, hadi çabuk. Evet.
P.
Evet. Evet.
P.
Evet. Tamam, başka. Şimdilik yeter. Bir dahakine oradakine gideceğiz. Başka yok herhalde diye düşüncelerim var. Hemen geri dönmeliyiz.
Sofran atıcıya geri dönmeliyim.
Şunu toplayayım da. Gel lan. Heh, tamam. Binebiliriz. Hadi. Ve geliyorlar. Hayvanlara bak, direkt geliyorlar ya. Şerefsizler. Gel gel. Hepiniz bir gün. Hepiniz bir gün öleceksiniz. O gün bugün. O ikisini birden öldü. Allah. Korktum lan. Şerefsizler.
Süre gitmeden alarm dedektörünü devre dışı bırakmalıyım.
Tamam tamam, koş koş.
Ama biraz hızlı olman lazım Can, biliyor musun? Süpercan. Sen böyle yavaş gidersen.
Can, sen sisteme gir.
Tamam tamam.
Ben şifresini bulmaya çalışıyorum. T, D, P, G.
Evet. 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 Çabuk ikinci şifre.
Şimdi sıra ikinci şifrede.
Çabuk.
J, C, D, K.
Evet. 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 Başka nerede var lan?
Topran atıcıya geri dönmeliyim.
Bunu yaptık, onu yaptık. Başka nerede var? Hayır. Geldiler. Çabuk gelin. Vay şerefsizlere bak. Sınırsız mermi ha. O da güzel. Gel gel gel. Gel gel. Geliyorlar bir de lan utanmadan.
Süre bitmeden alarm dedektörlerini devre dışı bırakmalıyım.
Nerede var başka? Varlığını söyle. Oradaki bitti kesin bu tarafta var. Bu tarafta değil. Gidilmiyor o taraf. Başka nerede var? Burada çabuk. Allah aşkına çabuk ol.
Sen sisteme gir. Ben şifresini bulmaya çalışıyorum.
Evet. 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 Evet, çabuk ikinci şifre.
Şimdi sıra ikinci şifrede. Topran atıcıya geri dönmeliyim.
K. Ç.
Evet. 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 Oh. 4 saniye kala filan. Güzel. Rahatladım. İçim rahatladı. F1. Aha. Al şunu. İçim rahatladı yeminle lan. Her neyse arkadaşlar.
Canan, tünelin girişinde tıkılıp kaldım.
Efendim, neye ihtiyacın var?
Demir kapılardan.
Ona hemen.
Ne oldu? Iron Man izleyelim burayı da.
Iron Man.
Merhaba süper ufaklık. Minik bir kapı sorunun olduğunu söylediler bana.
Evet, buraya gelişim biraz ani oldu. Hazırlıksızım.
Dostum, zorluk çıkaran kapılar ilgi alanıma girer. Biraz geri çekilirsen şu kapıyla anlayacağı dilden konuşayım.
De bu.
İşte bu.
Süpercan, sana bir de sürprizim var. Bana kontrol için gönderdiğin uçuş sistemini bitirdim. Birkaç eksikliği vardı ama onları da hallettim. Harika oldu. Gayet iyi iş görecek.
Oo, gerçekten harika olmuş. İyi iş çıkarmışsın Iron Man.
Yolun açık olsun Süpercan. Jetini açmayı sakın unutma.
İlla atlayacaksın değil mi?
Kendimi şimdi bana baba gibi hissettim. Tehlikeleri hafife almış olabilirim.
Bunlar ne ola? Her neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Eğer benim videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı ve beni takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu bölümlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.